Almanya'da nüfus, göç rakamlarındaki belirgin gerileme ve artan doğum açığı nedeniyle geçtiğimiz yıl yaklaşık yüz bin kişi azaldı. Böylece ülkede iki bin yirmiden bu yana ilk kez nüfus düşüşü kaydedilmiş oldu. Federal İstatistik Dairesi'nin Destatis verilerine göre, yıl sonunda Almanya'da yaşayan kişi sayısı yaklaşık seksen üç virgül beş milyon olarak belirlendi. Daha önceki yıllarda nüfus artışı büyük ölçüde göçle sağlanırken, bu eğilim son dönemde tersine döndü. Uzmanlar, nüfustaki gerilemenin temel nedenlerinden birinin net göçteki sert düşüş olduğunu vurguluyor. iki bin yirmi beş yılına ilişkin tahminlerde, Almanya'ya gelenlerin ülkeden ayrılanlardan yalnızca iki yüz yirmi bin ila iki yüz altmış bin kişi fazla olacağı öngörülüyor. Bu rakam, bir önceki yıl kaydedilen dört yüz otuz bin kişilik net göç fazlasına kıyasla ciddi bir azalmaya işaret ediyor. Göçteki bu düşüş, Almanya'da uzun süredir devam eden doğum açığının kapatılamamasına yol açtı. Ülkede, birleşmeden bu yana olduğu gibi geçen yılda ölenlerin sayısı doğanlardan fazla oldu. Resmi verilere göre bir yıl içinde bir milyondan fazla kişi hayatını kaybederken, doğum sayısı altı yüz kırk bin ile altı yüz altmış bin arasında kaldı. Ölüm oranlarında büyük bir değişim görülmezken, doğum sayısındaki düşüş dikkat çekti. Bu durum, doğum açığının iki bin yirmi ikiden bu yana üç yüz binin üzerinde seyretmesine neden oldu. Oysa iki bin onlu yıllarda bu fark yaklaşık yüz yetmiş bin düzeyindeydi.